Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 343. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlamadan önce şu hatırlatma yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü. <clears throat> Bakın bu harf boğazdan U, Z peltek ve ince. Eûzü. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Feize, daha doğrusu bağlanıyor. Şu Z peltek ve ince. Feizes, feizes teveyte ente derken bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ente ve memme derken burada da idgamı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz, tutturuyoruz. Ve men me'ake alel fulki fekulil hamdu lillahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harf, bakın şu başındaki lam harfi, onda harekesi altta, yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Lillahillezî neccâna minel kavmi za peltek ve kalın zalimin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Hadır usulünde okuduğumuz için. <clears throat> Devam edelim. Ve kul rabbi. Bakın şimdi burada nadir gelen tecvidlerden biri var arkadaşlar. İdgam-ı mütekaribeyn tecvidi var. Okunuş çok basit. Ama şunu söyleyeyim. Hatırlayın ben 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisi yapmıştım. YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında var. Burada en sonlara doğru bu tecvidi işlemiştim. Burada sadece okunuşunu söylüyorum arkadaşlar. Şu cezimli lam var ya, hiç okunmuyor. Cezimli lam hiç okunmuyor. Şu ra harfi şeddeli okunuyor. Bu kadar. Ku'yu ra'ya bağlıyoruz şeddeli şekilde. Ve kurra, kurra bu şekilde. Şu cezimli lam hiç okunmuyor. Çünkü bu tecvidi uygulamak demek böyle okumak demek. Ve kur rabbi, ve kur rabbi enzilni. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z keskin. Enzilni münzelen derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z keskin. Lemmü derken burada tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman idgam ne var? İdgamı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Münzelen mübareken derken burada da yine bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Mübareken ve ente. Burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve ente hayrul ha boğazdan hayrul münzilin derken bu cezimli nunda burada yine ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z keskin. Münzilin deyip durduk.
Dururken yine sonda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bakın burası şeddeli nun mutlaka tutmamız gerekiyor. Hatırlayın şöyle bir kural vardı. Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. İnne fî zâlike le âyâtin. Bakın şu e uzatıyor, y de uzatıyor. Le âyâti ve derken burada idgamı me'al gunne var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Tiv ve in, burada da ihfa var bakın cezimli nununda. Tiv ve in kunne, şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Kunne lemüb derken B harfi cezim aldığı için burada da kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Lemübtelin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Sü peltek verince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enşe'ne derken burada bakın cezimli nununda ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Sümme enşe'ne min ba'di. Burada da iklap tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız dudaktan. Min ba'dihim qarnen. Cezimli ra var bakın. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunmuş. Kalın okunuyor arkadaşlar. Öncesindeki harf üstten bağlanırsa cezimli ra kalın okunur. Qarnen. Bakın burada da tenvinden sonra elif gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Nen eharin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe'erselne derken bakın cezimli ra var. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunuyor arkadaşlar. Ama elif harfi ince okunacak. Elif çünkü ince bir harf. Fe'erselne fihim rasûlem mi. Bakın tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Rasûlem minhum. Minhum derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Minhum. Devam edelim. Eniya boğazdan eniya'budullâhe. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzının üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Eniya'budullâhe mâ leküm mi. Bakın burada idgam-ı misleyn var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn olduğu için bir elif miktar tutuyoruz. Küm min ilahin derken bakın cezim nunundan sonra elif gelmiş. İzhar tecvidi var burada. Direkt okuyoruz. Min diyoruz direkt. Direkt okuyoruz. Min ilahin. Aynı şekilde burada da izhar tecvidi var. Yine direkt okuyoruz. Hin ga diyoruz. Min ilahin gayruh. Bu şekilde. Ga boğazdan gayruh deyip durduk. Son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Devam edelim. Efele. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Unutmayın. Efele tettekûn deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Hadır usulünde okuduğumuz için. Devam edelim. Ve kâlel mele'ü min kavmihi derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min kavmihillezîne zi peltek verince zîne keferu ve kezzebu biliqa. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Biliqa'il ahireti. Boğazdan ahireti ve etrafnahum fil hayati dünya deyip durduk arkadaşlar. Şimdi bakın burada cezim nunundan sonra y gelmiş. Normalde idgam meal gunne olması lazım ama yok arkadaşlar. Bu fid dünya kelime, fid dünya, hayati dünya, bu dünya kelimelerinde şöyle bir istisna vardı. Burada isharı kelime-i vahid dediğimiz bir tecvid var. Yani ishar varmış gibi okuyoruz. Yani şu cezim nununu söylüyoruz. Yani direkt dünya diyoruz. Dünya. Bu şekilde okunuyor bu dünya kelimesi. Lam elif durağında durmuyorum. Devam ediyorum. Fil hayati dünya ma haza. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Haza ile illa. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. İlla beşerum mi <clears throat> deyip durduk. İdgam mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Beşerum mislüküm. Mislüküm. Lam elifte durmuyorum. Burada da idgam mealgune var. Unutmayalım. Beşerum mislüküm ye'kulü. Bakın cezimli elif var. Mutlaka bir elif birazcık vurguluyoruz. Ye'kulü. Mimme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Mimme te'kulüne. Minhü derken cezim nunun daha sonra h gelmiş. İshar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min diyoruz. Direkt minhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsizse uzatılmaz. Minhü. Tabi cezim ve şedde hareket değildir. Unutmayın. Dolayısıyla bu öncesindeki harf. Bakın şu nun harfi hareketsiz olduğu için hü uzatılmıyor. Minhü ve yeşrabu mimme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Kuralı unutmayın. Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Mimme teşrabun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve le in eda'tum. Eda'tum. Tüm derken bakın cezimli mimden sonra B gelmiş. O zaman burada dudak ihfası tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız dudaktan. Eda'tum beşeram mi derken burada da idgam-ı mealgune tecvidi var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Beşeram mislüküm. S peltek ve ince. Misleküm. L unutmayın. Misleküm. Devam edelim. <clears throat> Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnneküm izelle. Z peltek ve ince. Tenvinden sonra lam gelmiş. İdgamı bilagune var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. İzelle. İzelle hasirun deyip durduk. En sonunda medde arz tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Eya'idukum enneküm. <clears throat> Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Enneküm ize z peltek ve ince. İze mittum ve kuntum. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Ve kuntum turaben ve. Bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Türabe ve izamen. Azza peltek bakalım. Men derken bakın men deyip geçiyoruz. Yani direkt okuyoruz. Tenvinden sonra elif gelmiş. İzhar tecvidi var. Ve izamen enneküm. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enneküm muh. Bakın burada idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için bir elif miktarı tutuyoruz dudaktan. Enneküm muhracun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Heyhate, heyhate, lima tu'adun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. <clears throat> İn hiye. Bakın ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. İn hiye illa hayatuna dünya. Bakın yukarıda söylemiştim. Yine dünya kelimesi geldi. Burada ishar kelimeyi vahid var. Ne yapacağız? Tek ishar, yani ishar varmış gibi okuyacağız. Dünya diyoruz direkt. Dünya, dünya, nemutu ve nahya ve ma nahnu bimeb'usin. Bakın B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Bimeb'usin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İn derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. İn hiye özür dilerim. İn huve illa lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Cezim ve şedde hareke değildir. Bakın tek bir hareket var. O da üstün. İlla raculü nif. Lü nif. Bakın böyle okunuyor. Şu küçük nun geldiğinde arkadaşlar burada gerçekten nun harfi var ve esir almış öyle bir harf varmış gibi okunuyor. Nif diye okuyoruz mesela. Nif. Ama tek bir özellik var. Şu öncesindeki iki ötrenin bir tanesi gidiyor. Yani tek bir ötre var gibi okuyoruz. Bu iki üstün ve iki esrede de geçerli. İki üstün varsa tek üstün var gibi okuyoruz. İki esre varsa tek esre var gibi okuyoruz. Raculu nif. Lü nif. Tera alallahi. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Alallahi keziben. Z peltek verince. Ben derken bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Keziben ve ma nahnu lehu. Hü. Burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Lehu bi müminin deyip durduk. En sonunda bu cezimli elife dikkat. Şu cezim bakın şu küçük elife ait. Birazcık vurguluyoruz. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Lehu bi meb yanlış okudum. Lehu bi müminin deyip durduk bu şekilde. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kâle rabbi nsur. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Rabbi nsurni bima kezzebun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kâle amme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Amme kalilin. Bakın burada tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bilaguna var. Ne yapıyoruz? Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Kalilille. Bu şekilde. Lille. Bu şekilde. Kalilille yusbihunne.
Hunne. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Hunne. Nadimin deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Feehazet. Z peltek. H boğazdan. Feehazet humus sayhatu bil hakki. Fecealnâhum gusâe. Bakın hu boğazdan. S peltek. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Bu S'yi. Bir de bakın son harfte iki üstün var. İki üstün varsa nasıl duruyorduk? Tek üstün var gibi okuyorduk ve bir elif uzatıyorduk. Gusâe. Bu şekilde. Devam edelim. Febu'den derken tenvinden sonra lam gelmiş. İdgamı bilâgunne tecvidi var. Ne yapacağız? Şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Febu'dellil kavmi zalimin. Za peltek zalimin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Sü peltek şeddeli mim mutlaka bir elif tutuyor. Sümme enşe'ne. Bakın burada cezimli nununda ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Bu cezimli elifi de vurgulamamız gerekiyor birazcık. Enşe'ne min ba'di derken burada iklap tecvidi var. Birazcık tutuyoruz dudaktan bir elif miktarda tutuyoruz. Min ba'dihim kurunen. Bakın tenvinden sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Kurunen aharin deyip durduk. Ha boğazdan unutmayın. Aharin. En sonunda meddarı tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.